Spora gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar içeride çekim yapamıyormuşuz, o yüzden çekim yapamıyoruz çünkü ben önceden denedim, olmadı. <clears throat> Sadece gireceğim. Çıkacağım. Bir şeyler olacak işte. Ama çekim olsaydı güzel olurdu. Mükemmel yarışmamı sizlere gösterirdim. Arabaya binince hemen geri geliyorum. Bay bay. <clears throat> Çıktık yola. Baba geri geldim. İşte biz burada diyoruz. Ben burada uçurtma uçuracağım. Şu arkadaşımın evi göstereceğim. Şuradan aşağıya var ya, şu dümdüz orası, beyaz duvarların orası. Beyaz bir duvar var, orası işte. Aa, gördün mü atlıyor? O arkadaşım da. Evini göstermeye çalıştım arkadaşım. Şimdi ne yapsam ya? <laughs> Bir yemek yiyeceğiz. Sonra gideceğiz.
Allahu Ekber, la havle ve la kuvvete.
Gazlıyoruz.
Arkadaşlar bir gün artık yeni bir video gelecek. O videoyu da artık ne zaman zamanı gelirse yapacağız. Zamanı var. O gelecek oyun videosu size söylemeyeceğim. Sürpriz kalacak. Zamanı gelince. Güneş çok güzel vuruyor.
Abi.
Ben bir gölgeye geçeyim.
Bu araba durmuş ama söyleyeyim. Bu araba duramıyorum. Dikkatini çarptı gider. Ey Allah'ım, hayatımızı gözetleyip
Işıklıyız. Oh yeah.
Ey Allah'ım, hayatımızı gözetleyip duran gözlerden sana sığınırım.
Şimdi arkadaşlar öncekinde, yani önceki yarışmada ne oldu anlatayım.
Başarılarından dolayı yükselen insanlardan sana sığınırım. Yarattıklarının şerrinden bizi koru Allah'ım.
Şimdi 4 tane halka var.
Onları kendileriyle meşgul kıl. Ben, sevdiklerim, ailem ve kardeşlerim bize eziyet veren her şeyden senin adından korunuruz.
İkişer gruplara ayrılıyoruz. Bir kişi öndekini atlıyor, arkadakini aşağı bacağından geçirip yukarı, yani öne atıyor.
Her nefis ve gözden, bize eziyet veren hastalıklardan, sıkıntıdan, sıkıntılardan,
Atlayabildiğin yere kadar atabilirsin. Sonra ne olacak biliyor musunuz? Ne oluyor? Şimdi ben böyle hile yapıyorum. Tam bug'ını buldum.
hayranlıkla bakan, sihir yapan, kıskanan gözlerden, büyü veren, üflerenlerin şerrinden, kin besleyenin kininden, haset edenin hasedinden, sihir yapanın sihrinden, kötü bakanın bakışından, Allah'ın korunmasını istiyorum.
Böyle hani var ya, altımızdan geçeyim hemen ip atlıyor gibiyim. İp atlıyorum, koyuyorum. İp atlıyorum, koyuyorum. <laughs> Halkayla. Sonra bir tane kız önümü kesti, diyor ki
Ey Allah'ım, şüphesiz ki kendimi ve sevdiklerimi sana emanet ettim.
böyle sen halkayı ip gibi atlayan sen miydin diyor. Ben de evet bendim dedim.
Salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in ailesi muhafızı üzerine olsun.
Çünkü bendim. Evet benim dedim.
Amin.
Sonra o da dedi ki lütfen en öne geç, sen yine yaparsın dedi. Sonra İşte son turdu.
Bana dükkanda taşıdı.
Bizimkisi yendi. Benim sayemde grup kazandı. Buradan hocama da selamlar.
Üstüne yazıyor ki dua kaderi değiştirir.
Arkadaşlar spora birincisi jimnastikten başlatıyor hoca. İkincisi ne olacak bilmiyorum kesinlikle. Bütün sporları sıra sıra yapıyoruz. En iyisinde olan alacaklar işte.
Ben de dondurma yedim. Sana kızmadım değil mi? Kızım evde. Ece arkadaşlar ben gelmiş kızlar.
Kamera bozuk ya.
Biz arkadaşlar sen rencide mi edeceğim? Yer misin zaten ilacı da almışız dedim. Yapacak fazla bir şey yok.
Kamera bozuk.
Bak. Oğlan bozdu.
Olabildiği kadar. Bu çok.
Hayır Hoca da saz çalamıyor diye bas gitara geçmiş, bas gitar öğreniyormuş. Niye hocam diyor. Parmaktan diyor sazı çalamıyor. Diyor, diyor. Ben müziksiz yapamam diyor. Ne yapmış hocam dedim. Orada diyor. Müziği yaşıyor dedim. Bas gitar
Bu benim ilk defa böyle bir videom olacak.
bas gitar öğreniyor. Dost diyor ya ayak diye.
Bu videoyu bayağı bir like gelirse
Diyor 4-5 tane şey yan yana oluyor.
ikincisini de çekme şansım var.
Onu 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 koy. Beş tane
O da dükkanda çalışma.
Benim söylediğimin aynısını Büşra da söylüyor. Söylediğim ayıp diyorsun. Büşra senin kız da gidiyormuş. Abla Allah yapacak bir şey yok diyor. Biraz diyor yoğun vakit gözüküyor diyor. O da benim gibi diyor. Ders konusunda, okul konusunda. Kurtarırsak diyor sporla kurtaracağız biz de yani bedenden yarın bir şeyden dolayı işte dövüş alırsa diyor. Olabilir. Daha çoğu da şeyleri ezberleyemiyormuş. 9'da ritmik saymaları 100'e kadar sayıyorlar ya 9'dan ya da 3'ten başlayıp da. O bilmiyor diye hala da hafta sonu ödev onu vermiş. İstiklal Marşı'nı vermiş. 8 kıtayı ezberlemişim dedim. İstiklal aa yapıyorum sürekli.
Anne bak İngilizce hocası ne verdi?
İngilizce hocası da bir kızmış. Sen yap kapıyı vurdun gitti sana. Biliyor musun onun çevresini, şahsiyetini sizi bak ben nasıl rezil edeceğim. Ne demek ya? Sen oturursun karşıma. Peki ne dememi bekliyorsun kızım? Sizin ayıbınız dedim. Baban da üç karı bırakır, anan da üç karı. Bu da dördüncülüğü alır. Bu rezillikler sizin dedim. Ben boşarım olur biter dedim. Ben gördüğüm rüya pek ayrı değil ama dedim. Ya hep böyle bir Ben saygı duymuyorum. Girdim. Oturdum köşeye. Hanım dedim. Ben insanlara hoş geldin derim. Bunlar buyurun. İstediğim kusur mu olur yani ya? O da saygı duyuyor. Bu kadar insan. Ben bir çocuk, kız çocuğu ya. Daha 8 yaşında Mehmet'e kopya almaya gidiyorum. Ve götünü yiyor kardeşim benim. Bas bas Mehmet'e gidiyor. Çalışıyorsunuz, siz eğleniyorsunuz, siz yapıyorsunuz, siz giremezsiniz. Benim nefret ediyorum. Ben kıyamıyorum bir kız çocuğu annesi. Sen bir sevin, mutlu ol ki. Allah razı olsun çocuğum getiriyor, bırakmıyor çocuğum da okuldan alıyor diyor. Ayağına yağlı değil, gözüne çamur değil.
Sen de bu orospu çocukları adam kadar olmayacaktı.
Diyorum evliliğimi bitirmeye çalışıyor.
Hayır.
O diyor ki 12 yıldır bunlar nasıl?
Derdi biz de onlara...
Senin belli de hep tarih nalları çıktı. Evlenmem benim ben hiç Mesleğin halıları yıkarken bile talihli büyük bir şeyle yıkardım. Saygı duymak lazım. Sen de ağırlığını koruyorsun. Bir geçirip gideceğiz. Girdik bir kere bu bokun içine. Çıkamazsın daha sonra dönüş yok. Acaba Mehmet'le evli olsa idi gerçekten bize de bu şekilde davranacak mıydı? Vallahi çağırmazdı. Yok sanmıyorum ben.
Öyle tabii ne yapacak, kendi başına yapacaktı düğünü için.
Çağırmazdı. Ben hiç düşünmüyorum yani, bir babam var, benim babam da var. Ne demek, o da gelecek. Orada da bir kardeşim var. İşte baba geleceksin, Sevda ablayı da gelip.
Bunu yaptıracaktı. Para var, ne istediğini yaptıracaklardı. Onu tut, bunu yap, onu yap.
Tamam mı? Ha. Yani ben hiç sanmıyorum ki seni arasın.
O yüzden çıkabilir. Hiç.
Az önce yemek yedik, sonra çıktık işte gidiyoruz.
Şimdi yok. Bu kadara kadar rezillikler, bu kadara kadar pislikler, hala. Bokun içinde bok geziyorlar gene de demiyor ya bu kadar ileri bile çıkıyordu. Adam gibi o adamlar yapıyor ediyor da niye sesimizi çıkarmaya Bırak şurada köşede amına koyayım.
Orada kız arkadaşım da gelmişti.
Hangi yapar?
Karşılaşırsak iyi olur.
Yap lan ya. Ananın amına yap, elinde bir çivi mi çaktın? Ben neyin derdindesin?
Valla gelip sandalye çekip oturursa da orada da o hareketi inşallah yapmaz. İnşallah o kadar da herhalde düşüreceğini sanmıyorum kendini. Yapmaz diye düşünüyorum ya. Yapmaz herhalde. Siz kimsiniz, ben sizin lafınızdan mı hareket edeceğim deyip de cart diye çekip oraya. Yok kadar. O kadar konuşmalarından yani geldiğinden sonra. Ha dedim yani gelmem düğünde dernekte bulunmam, ondan sonra herkes yerini bulmuş yapsın, beni ilgilendirmez.
Ya kimine gidecek? Ben ona da dedim.
Bak ben bunu çok açıkçası.
Bundan sonra dedim ne düğününe ne derneğine hiçbir...
Biz bunu da söyledik. Annen evleniyor, kıyafet almadıkları için mi gitmiyorsun? Kızı nikahtan vazgeçti diye. Biz yani ondan yaşadığımız gerçekten baktığın zaman sonra son dakikadan nikah kıymaya karar verince de Kübra geldi apar topar aldı götürdüler.
Şu an aşırı az kaldı. Sola döneceğiz, düz gideceğiz. Orası.
Yazıklar olsun yani, saçma salak bir insanla uğraşıyoruz. Böyle geçer mi ya? Gerçekten saçma salak bir insan yani. Yoksa biz ona da kaybolduk yani. Üçüncü evliliği sen dedi ki elbise alayım kızım, elbisem yok, bu yüzden mi gitmiyorsun?
Ablamın eski okulu.
O kadar oluyor işte.
Lise.
Ben akşama kadar ben kalamam.
Aşırı az kaldı. Geldik, geldik.
Tek bildiğim helal olsun. O çocukların gözünde o kadar yüce bir yerde ki helal olsun yani.
Geldik.
Yok ben kendi çocuklarıma bunu yapsam yüzüme bakmaz, olsan ki bakmaz. Yemek götüreceğim. Yüzüme bakıyor. Bakayım koyacağım mı?
Geldik. Girelim, boşaltacağım.
Ama öyle kavşakta dönüyorsan burası başka şey.
Yuvarlak o kadar küçücük yerden nereye döneceksin?
8, 8, 8.
Olmuş muydu çocuğun almamış mıydı?
Bismillah. Yok.
Tamam.
Onlar şuraya gitti. Çıktım arkadaşlar, biraz zordu ama. Like atıp abone olmayın. Hadi bay bay.